İsmim Ersin Göğüş. bin dokuz yüz yetmiş iki Gaziantep doğumluyum. Ee, ilkokula Münif Paşa İlkokulu'nda başladım, istasyon yakınında. Birinci sınıftan sonra Akyol İlkokulu'na geçtim. Ee, ilkokuldan sonra Gazi Ortaokulu, ee, sonra da on dokuz Mayıs Lisesi'nde e, ilk orta lise eğitimimi tamamladım. Ee, sonrasında da üniversite sınavları neticesinde Ankara Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fizik bölümünde yüksek tahsili e, yapmak için Ankara yolunu tuttum. Gaziantep'teki hayatım çok keyifliydi. Ee, eğlencelerimiz şimdikinden çok farklıydı. Yaz aylarındaki en büyük eğlencelerimiz, evimize yakın inşaat varsa onların birinci ya da ikinci katından öndeki kum birikintisini atlamaktı. Çok heyecan vericiydi. Bazen ufak tefek kazalar da olurdu. Ee, onun dışında anneannem Kavaklık'ta yaşardı. Kavaklığın üst tarafında e, meteorolojinin, radyonun e, olduğu sokaktaydı evleri. Kavaklık'ta tabii e, suyun kenarında çok vakit geçirirdik ve bol bol top oynardık. Lisans eğitimimi tamamladıktan sonra e, tesadüfler diyelim, e, benim hayalini kurduğum alanda değil de çok farklı bir alanda, astrofizik alanında e, yüksek lisans yaparken buldum kendimi. Tabii kendi isteğimle geçtim oraya e, ama e, biraz koşullar beni ona zorladı. E, başlangıçta e, uzayla e, pek alakam yoktu. Üstüne üstlük uzaydan biraz çekinirdim. Bu da çocukluk e, anısına dayanır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, Amerika'nın büyük bir uzay laboratuvarı dünya yörüngesinde kontrolden çıkmıştı. E, yetmiş dokuz yılı Türkiye'nin çok çalkantılı yıllarıydı. E, bizler çocuktuk ama e, sokağa çıkma yasakları gibi, anarşik olaylar gibi olayları hep duyardık. E, o dönemde nasıl olduysa ben haberlerde NASA'nın bu uzay laboratuvarının kontrolden çıktığını duydum.
Kavaklık'ta anneannemin evinde bütün torunlar balkonda yatardık. O zaman da ışık kirliliği dediğimiz olay bu denli değildi. Gökyüzüne baktığımız zaman yaz aylarında binlerce yıldızı görürdük. Ama ben geceleri yastığa kafamı koyunca korkmaya başladım. Çünkü bu kontrolden çıkan cisim gelip bizim başımıza düşerse ne olur diye. O nedenle gökyüzüyle biraz mesafeli başlangıç oldu. Ama çok da ilginç bir tesadüf oldu. Bu arada yetmiş dokuz yılının Ağustos'uydu sanırım. Ee, bu kontrolden çıkan e, uydu e, dünya atmosferine girdi ve Hint Okyanusu'na düştü. E, çok şükür bize çarpmadı. Doktora eğitimimi yapmak için ODTÜ'deki master'ı tamamladıktan sonra NASA'nın Alabama'da bulunan Marshall Uzay ve Havacılık Merkezi'ne gittim. Marshall Uzay ve Havacılık Merkezi NASA'nın yedi önemli istasyonundan bir tanesi. Bir gün kendi çalışmalarımı yaptığım binadan çıkıp çevrede ne var diye dolaşmak istedim. Yol üstünde bir tabela gördüm. Skylab. Bu kontrolden çıkan uydunun adı. O tabelayı takip ettim ve o yörüngeden çıkan yapının birebir replikasını gördüm. O anda Allah'a şükür bu benim başıma düşmemiş dedim. Tabii dünya yörüngesinde kocaman yapı gerçekten kocamanmış. NASA'daki çalışmaları tamamladıktan sonra NASA'ya bağlı bir araştırma enstitüsünde doktora sonrası araştırmalarımı gerçekleştirdim. Ve e, iki bin beş yılından itibaren de e, Sabancı Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaya başladım. Bilim insanı olmak her yerde zor. Çünkü insanlar sizden mutlaka bir şey, onun hayatına dokunan bir şey yapmanızı ister. O yüzden doktorlar çok itibarlıdır. Ee, bilim insanları da itibarlıdır ama bir doktor gibi saygı görmez. Bazen ben e, ilk tanıştığım insanlarla e, nasılsınız gibisinden soruları geçtikten sonra bana sorarlar. Ne iş yapıyorsunuz? Ben fizikçiyim derim. Aa, benim de şu belimde benim fizik tedavici olduğumu düşünür. Öyle hoş durumlar ortaya çıkar.
Ama bu da e, kaçınılmaz. Tabii herkes kendi yaşantısına pozitif dokunuş yapacak insanların olmasını ister. Bilim insanı olmak meşakkatli bir iş, yorucu ama aynı zamanda çok keyif verici. Neden? Çünkü biz bunu sevdiğimiz için yapıyoruz. Sevilerek yapılan işten de her zaman hayır gelir. Benim doktoram ve sonrasında çalışmalarım yüksek enerji astrofiziği üzerineydi. Hala da bu alanda çalışmalar sürdürüyorum. Hem kendim, hem öğrencilerim, hem de yurt dışındaki araştırma e, irtibatlarımla. Geçtiğimiz dört beş yıl içinde astrofiziğin bir ara yüzü olan astrobiyolojiye de merak saldım. Astrobiyoloji hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü dünyada yaşam nasıl bu muhteşem hale geldi ve bizi gelecekte ne bekliyor? Bu önemli soruların cevabını herkes gibi ben de merak ediyorum. Ama ben sadece merak etmekle kalmayıp biraz da bu yönde araştırma yapmak istedim. O yüzden hem kimya, hem biyoloji, hem fizik, hem astronomi, hem de mühendislik, teknoloji ve robotik konularını bir araya getiren astrobiyolojiye merak saldım. Bu çok önemli bir arayüz. Bunu vurgulayarak söylüyorum. İnterdisipliner, disiplinler arası bir çalışma alanı. Ben bu bütün dalları tek başıma yapamam. Ömrüm el vermez. Ama ben bu büyük resmin küçük bir bölümünü bir şekilde renklendirebilirsem, kendi katkımı sunabilirsem, büyük resimde, işbirliğinde bir şeyler kazanabileceğimize, bilimi bir, iki, üç, on adım ileriye götürebileceğimize inanıyorum. Sonuç itibariyle bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bilimde e, hayal kurmadan ve hedef belirlemeden başarı gerçekleşmez. Bunu yaptıktan sonra, yani hayalini kurgulayıp hedef belirledikten sonra da bunun için çalışmadan olmaz. Bunlar birbirini destekleyen ve biri olmadan diğeri olmayacak önemli ögeler. Benim e, bin dokuz yüz doksan sekizde başladığım, doksan yedinin e, sonlarında başladığım e, ileri seviye astrofizik çalışmaları, NASA'da başlayan astrofizik çalışmaları meyvesini iki bin on yılında verdi. Yüksek enerji astrofiziğinde önemli yer tutan Manyetik alanı çok yüksek olan nötron yıldızlarından bir tanesini e, biz keşfettik. Ondan öncekini keşfeden ekibin içindeydim. Altıncı nötron yıldızını, altıncı yüksek manyetik alana sahip nötron yıldızını. Yedincinin keşfine ben liderlik yaptım. Gördüğünüz gibi uzun soluklu bir süreç. doksan yedide başladığım seyahat iki bin onda o hayalini kurduğum meyveyi verdi. Ondan sonra başkaları da oldu ama onun zevki, onun keyfi, onun heyecanını yaşamadım. Ya da yaşadım ama onun kadar yaşamadım. O yüzden hep çalışarak onlara ulaştık. Yani sadece hayalini kurmak değil, o hedefe kilitlenip çalışmak gerekti. Ee, insan bazı şeylerden fedakarlık yapmadan başka şeyleri elde edemez. Ee, ben hani e, şu anda yaptığım işten çok şükür çok mutluyum. Eğer sağlığım el verirse yarın işe, ofise gidip o işlere e, gömülmeyi e, her akşam kafamı yastığa koyduğumda hissediyorum, istiyorum, arzu ediyorum. Ama bu aşamada e, hayat gül pembe geçmedi. E, ömrümde beş tane e, pişmin, pişmiş tavuğun başına gelse gelmiş olay gibidir denecek dönüm noktaları var. Tabii her biri insanı doğal olarak etkiler, bir nebze bunalıma sürükler. Benim şansım diyelim, bunlar tabii ki bana büyük tahribatlar verdi ama tekrar doğrulup kalkmayı, ona göre hayatımı şekillendirmeyi, onu, o gerçeği silip atmadan bulunduğum konumda nasıl işime devam edebileceğimi kendim bulabildim. Bunun için de çok şükrediyorum. Ee, onun için e, düşmek her zaman doğanın, yaşamın içinde var. Önemli olan o e, durumda kalıp umutları kaybetmemek. Her zaman e, güneş tekrar doğacak. Az önce dediğim gibi hayat bir mücadele. Eğer bu mücadeleyi zevk almak için, mutlu olmak için yaparsak mutlaka bir şekilde güzel sonuçları oluyor. Ee, elbette zor tecrübeler insanı etkiler ama e, mutlaka bir çıkış yolu vardır. O yüzden e, gençlere tavsiyem e, öncelikle Yapmak istedikleri alanı seçsinler. Bunun için bir sene kaybetmek, altı ay kaybetmek onlar için büyük zaman olmasın. Çünkü özellikle lise çağında meslek seçimi yapacak arkadaşlar ömürlerinin beşte dördünü yaşamadılar. on yedi on sekiz yaş yaşamın başı. Ortalama yaş yetmiş seksen sene dersek daha ömürlerinin yüzde sekseni önlerinde. Bu ömrün geri kalanını, daha doğrusu önemli bir kısmını gerçekten severek, isteyerek yapabilecekleri işin ne olduğunu e, düşünerek geçirsinler. O zor süreci, üniversite sınavı gibi zorlu bir sınav esnasında karar vermek kolay değil. Ama altı aylık, bir yıllık kayıp da çok değil. Herkes zaman kaybetsin demiyorum. Ama zararın neresinden dönersek kârdır. Eğer kendine uygun olmadığını düşündükleri bir iş varsa bu yoldan başka yollara da baksınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, severek isteyecekleri bir iş, gönüllerine göre bir eş, mutlu bir aile hayatı, bunlar benim en büyük destekçilerim. Eğer bu üçlü olmasaydı bunların hiçbiri gerçek olmazdı. Ve yılmasınlar. En önemlisi bu. Yılmak kime özgü? İnsan yaşamı için bir mücadele halinde. Doğan bir bebek o kadar zorlu süreçlerden geçer ki sadece doğum esnasında bile birçok canlı doğum esnasında kalıcı hasara uğrayabilir. İşte o süreçleri geçen insan hayatta kötü giden bir şey oldu diye ümitlerini yitirmesin. Önemli olan sevdiği işi, uyumlu bir eşi ve mutlu olacağı bir çevreyi yaratsın. Zaten kendi çevresinde bunu yaratırsa toplum bu hale gelir.